Pamukova-İznik yolunda otomobilin kamyonet ile kafa kafaya çarpıştığı trafik kazasında bir kişi hayatını kaybederken 3 kişi de yaralandı. Kaza, sabah saatlerinde Pamukova, İznik Karayolu Osmaneli ilçesine bağlı Ericek köyü yakınlarında meydana geldi. İznik istikametine seyir halinde olan Cengiz T. Yönetimindeki kamyonet, İznik istikametinden Pamukova istikametine seyir halinde olan Metin K., kullandığı otomobille kafa kafaya çarpıştı. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbarla olay yerine sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık görevlilerince, otomobilde yolcu olarak bulunan Ahmet Yıldız'ın olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Kazada yaralanan otomobil sürücüsü Metin K., kamyonet sürücüsü Cengiz T. ve kamyonetteki yolcu Fatih, ambulanslarla Bilecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Hastaneye kaldırılan 3 yaralı şahsın da sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kazada yaşamını yitiren Ahmet Yıldız'ın cenazesi ise yapılan incelemenin ardından hastanenin morguna götürüldü. Kazayla ilgili başlatılan inceleme jandarma tarafından sürdürülüyor. Haberin detaylarına sitemizden erişebilirsiniz. Daha fazlası için takipte kalmayı unutmayın.